Evet, köprü yoluna giriyoruz. Evet, şimdi asıl konumuza gelebiliriz. Daha doğrusu DJI Osmo Action 4 ile Mic 2'nin uyumunu size göstermek istiyorum. Daha doğrusu dinletmek istiyorum. Yani gördüğüm en güzel performans mikrofonlardan biridir bu. Sonuç itibariyle rüzgarda rüzgar kesiyor. Şu an kask kapalı mesela. Kaskı açayım. Evet, kask açıkken sesi saatte 60-70 km hızla gidiyoruz. Ve kaskı kapatınca ses bu şekilde oluyor. Yani gürültü önleyici falan filan her şey açık. İstersen kapatabiliyorsun, İstersen açabiliyorsun. Mikrofonu da nasıl monte ettiğimi de söyleyeyim. Mıknatıs var. Mic 2'nin kendi orijinal mıknatısı. Bildiğin yani yapışıyor. Mıknatıs demeyeyim ben onu. Hayvani derecede bir yapışma söz konusu. Onu koydum. Altına bu nereye giriyorsa, hey yavrum hey. Oradan nereye gidiyorsun sen? Ya basıyorsun da nereye giriyorsun? Allah. Gidemeyeceksin işte. O kadar her neyse. Mıknatıs var altında ve bu mıknatıs efsane tutuyor. Ben bu mıknatısı hiç tutmaz falan filan zannediyordum ama yok abi. Resmen var ya efsane tutuyor. Sol kaskın sağ tarafına köşeye mıknatısı 3M bantla yapıştırdım. 3M bantla yapıştırdıktan sonra yine montajlıyorum. Çıkartırken de çok kolay. Çekerek çıkartabiliyorsun. Kaskın içinde olduğu için direkt yanağına denk geliyor ve sesini o şekilde alıyor. Şu anki aldığı gibi mesela. Yani anlatma dediğimi anlatabiliyorum. Yani gidip GoPro 12 alıp üzerine medya mod alıp kablolarla bağlayıp bilmem ne yapmanıza gerek yok. Yani Bluetooth'ta da bağlanabiliyormuş. Bluetooth'ta bağlandığı zaman çok güzel bir ses çıkartıyor? Yok. Hiç o kadar güzel ses çıkartmıyor. Gürültü önleme var mı? Yok. Rüzgar önleme var mı? Yok. Sadece Bluetooth'ta bağlanma var. GoPro 12'de en büyük özellik. Bir de su geçirmez özelliğini de devreye sokuyor. Su geçirmiyor arkadaş şu anda. Hiçbir şekilde. Canavar gibi bana mısın demiyor. Su geçirmez özelliği devrede. Su geçirmez özelliği devam ediyor. GoPro'da medya mod bağlandığında su geçirmez özelliği devreye girmişmiş, bilmem neymiş. Ona hak getire. O yüzden ben bunu sırf bundan dolayı aldım ve çok da memnunum arkadaş. Yani adamlar yapıyor. Önceki güncellemesinde zaten Mic 2 yoktu. Sonradan Mic 2'yi eklediler. Sağ olsun Fotomanya kanalındaki arkadaş bununla ilgili detaylı bilgi verdi bize ve yani hayran kaldım açıkçası söyleyeyim. Böyle bir ses yok. Böyle bir görüntü yok. Görüntü zaten GoPro kadar iyi. GoPro'dan hatta biraz daha iyi. Gece görüşü GoPro'yu tokatlar niteliğinde gece görüşü var. Yani anlatabiliyor muyum bilmiyorum ama gece görüşünde efsaneler. O yüzden abi ben ne derseniz diyeyim, GoPro artık yani GoPro alacaksın, Media Mod alacaksın, kablo döşeyeceksin, bilmem ne yapacaksın. Yok abi, kabloyu döşemiyorum ya. Şu anda yaptığım benim kablo döşemek değil. Kablo yok ya. Kablo mablo bağlı değil. Direkt Bluetooth üzerinden, Bluetooth 5.0 mı 6.0 mı kaç sıfırsa onun üzerinden bağlanıyor. Kameraya otomatikman tanıtıyorsunuz. Özelliği var. Kamerayı tanıtıyorsun abi. Kameradan da ayarlarını yapıyorsun, mis gibi canavar gibi ayarlar ayarlanıyor. Şu an kullandığım sistem. Bildiğin canavar ötesi ses kalitesi desen ya, mikrofon alacaksın, mikrofonun bir de kalitesini alacaksın. Dandik mikrofonlar da o kadar iyi ses vermiyor. Cızırtı mızırtı yapıyor. İşte hopurtu hopurtu yapıyor. Bunda rüzgar önlüyor. Rüzgar şey yapıyor. Yani dediğim gibi GoPro pişmanlıktır dediğimde bana küfür edecek arkadaşlar var ama harbiden pişmanlık ya. Kim ne derse desin. Bu arada bunu da bahsetmek isterim. Ben köprüye geldim mi orta şeridi kullanıyorum arkadaş. Sağ sol hikaye. Aralardan gitmem. Köprüye girdim mi abi aralara girmiyorum. Çünkü şerit değiştirmemek için düz çizgi çizmişler. Değiştirenler de bizden değildi. Yani dediğim gibi arabacılar da yapıyor aynısını. Motorcular değil. Sadece arabacılar da değiştiriyor burada şerit. Ah, bir tane arkada mesela değiştiriyor, al. Şeridini değiştirdi. Ne oldu değiştirdiğinde? Kaldın öyle. Osmo Action 4 ve DJI Mic 2 çok güzel bir iş yapmışlar. Kendilerini tebrik ediyoruz. Olayı da burada kapatıyoruz.